Demek bir Addison hastasının bakıcısısınız. Yani tıpkı gün boyu yardımcı olan bir eş veya aile bireyi ya da sadece bir telefon kadar uzağınızda olan arkadaşlar ya da komşular gibi. Bu hasta için dünyalara bedel. Addison hastalığının taşıdığı büyük risk Addison krizidir ve bunun için birlikte hazırlanmanız gerekir. Hastayı tedavi eden doktorun ve aile hekiminin kim olduğu, kriz anında yapılması gerekenler ve bu detaylara nasıl ulaşabileceğinize dair bütün ayrıntıları konuşun. Aynı şey acil durum enjeksiyonu ve ilaç tedavisi için de geçerli. Her şeyi tek bir yerde ilk yardım çantanızda bulundurmak akıllıca olur. Sonra da bir kriz esnasında ne yapmanız gerektiğini konuşun. Kimin aranacağı, ne söyleneceği ve hastaneye nasıl gidileceği gibi. Eğer hasta stresli ise ya da hastalanıyor veya ateşi çıkıyorsa daha fazla hap almasını sağlayın. Bir Addison krizinde ilk belirtiler herkes için farklılık gösterir. Dalgınlık, olağan dışı bir yorgunluk, baş dönmesi ya da ani sıtma nöbetlerine karşı dikkatli olun. Hemen ekstra hap verin. İstifra ediyorsa, ishalden şikayetçi ise ya da şuur kaybı yaşıyorsa, yapabiliyorsanız acil durum enjeksiyonunu uygulayın. Bakın nasıl yapılıyor. Tedaviyi yapan doktorla görüşün ve hemen hastaneye gidin. Beklemeniz gerekiyorsa da doktoru tekrar arayın ki her şey sorunsuz bir şekilde devam etsin. Eve döndüğünüzde her şeyi ayrıntılı bir şekilde konuşun. Neler oldu ve nasıl gitti? İşte böylelikle bir Addison kriziyle mücadele için tamamen hazırsınız. Daha fazlasını öğrenmek ister misiniz? bijniernet.nl adresini ziyaret edin.